Türkiye'de bir ilk olan ve hac malzemeleri sektörünün en önemli parçası ve geleneği haline gelmiş organizasyonumuzu Türkiye'nin en iyi aile otellerinden Adenya Resort'te gerçekleştirdik. Eşsiz doğası, denize sıfır konumu, bay ve bayan ayrı havuzları, onlarca etkinlik alanı, lüks odaları, alkolsüz hizmeti ve nefis yemekleriyle Adenya Hotel, aileye özel, aileye güzel mottosuyla aileniz ve sevdiklerinizle birlikte mahremiyetinizi her zaman garanti altında tutan muhteşem bir otel olma özelliğine sahiptir. Sektörümüze katkı sunmak, firmalarımızı buluşturmak suretiyle birlik ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz katılımcı firmalarımız ve Türkiye'nin dört bir yanından gelen siz değerli misafirlerimizle birlikte yüzlerce firmayla büyük bir ticaret hacmi oluşturulan başarılı bir organizasyona daha imza atmanın gururunu yaşıyoruz.
Huzurlarınızda, karşınızda Türkiye'de ilk defa sandıklı Kur'an şahane modellerle EDİZ İslami Hediyelik'te öndeyiz. Yönetim Kurulu Başkanımız genç, başarılı, aktif, dinamik. Hemen sizi tanıyalım.
Mustafa Ediz ben.
Mustafa Ediz, vallahi tebrik ediyorum. beş yüz metreden dikkat çekiyor. Demek ki e, iyi fikirler, yenilikçi öndeler.
Aynen öyle. Ee, Allah razı olsun. Fuara katılmamıza vesile olan herkesten Allah razı olsun. Yeni bir şeyler yaptık.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? İnan ben e, müzelere geziyorum, Çırağan Sarayı'na gidiyorum.
Bu kadar parıl parıl görmedik diyorsunuz yani.
Sanki böyle he, görmedik çünkü gerçekten bak, Kur'an-ı Kerim'e ne kadar değer verdiğimiz buradan belli.
O sizin parlaklık bak. Yüzünüz yansıyor oraya. O sizin.
Özel bakın altın sandıklarında altın gibi işlenmiş tertemiz. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Kur'an'a değer veren, değil mi? Allah'a da değer verir.
Aynen öyle. Kur'an altındır. O yüzden define sandığına koyduk.
Değil mi? Defne sandığı değil mi?
Define sandığından en büyük altın Kur'an çıkıyor.
Başka çeşitlerimiz neler var? Okurken bile bakın insan.
Rahleli var, camlı çeşidimiz var, e, kapitone çeşitlerimiz, çeyizlik çeşitlerimiz var.
Zaleli.
Bu şey, tarafta Yasinlerimiz var, çeşitler, yaldız baskılı gruplarımız var.
Şahane.
E, hepsi birbirinden güzel, müşterilerini bekliyor.
Efendim EDİZ yerli üretim ama şahane modeller var. Artık yurt dışından da talepler olur bugünden itibaren, değil mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki oldu bile. Çok teşekkür ederim herkes için.
Fuar için nasıl bir ilgi alaka, e, müşteri?
Çok güzel geçiyor fuar. İyi ki katılmışız. İlk defa ilk ilk katılımımız, iyi ki katılmışız.
İlk katılınız mı, ilk mi? Bundan sonra diyorsunuz inşallah, değil mi?
Çok daha yani hele bu videodan sonra aşacağız artık İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz Ediz kardeşim.
Eyvallah. Çok sağ olun.
Evet efendim, takipte kalın, kaliteyi yakalayın. Adamlar gerçekten yapmış.
Sizlerden gelen istekler ve yoğun ilgiden dolayı bir sonraki organizasyonun müjdesini Elif Hac Organizasyonu sorumlusu Eyüp Kamil Gaysı Bey ve Elif Hac Malzemeleri Yönetim Kurulu Başkanı Ali İlgin Bey birlikte verdiler.
iki bin on yedi yılında başlayan bu serüven Eyüp Kamil Kayısı kardeşimle beraber pandemi sonrası da e, hamdolsun ikincisini gerçekleştirdik. Bu yolda birlik, beraberliğimizi daim ederek e, bu işi devam ettirmeye çalışıyoruz. Müşterileri özellikle çok heyecanlı gördük bu fuarda. Biz çok mutlu olduk hamdolsun, elhamdülillah.
Türkiye'mizin en önemli otellerinden biri olan Adenya Otel'deyiz. Alkolsüz konseptin en iyi oteli, helal turizm konseptiyle çalışıyor. Biz e, buradaki müşterilerimizi, misafirlerimizi en iyi bir şekilde, en kaliteli bir şekilde, helal olarak e, en doğru bir şekilde burada misafir etme mantığındayız. Hamdolsun müşterilerimiz de bunu hak ediyor. Misafirlerimiz de bunları hak ediyorlar. Sağ olsunlar, güzel bir ambiyans var. Özellikle şu son fuar bize şunu gösterdi. Sektör tekrar eski havasını, eski gücünü yakaladı ve aktif bir şekilde devam ediyor. Şu anda çok güzel tepkiler aldık. Yani şu an ciddi bir istek var benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Var, var, var.
Ali abi nasip olursa e, buradan diğer fuarımızın da inşallah müjdesini vermek istiyorum.
Gerçekten yani hamdolsun, elhamdülillah. Aynen.
Bizim misafirlerimiz, buradaki müşterilerimiz, katılımcı firmalarımızın hepsi bu otellerin, bu organizasyonların en iyilerini hak ediyorlar. Üzerimize düşen bu sektörle alakalı, yani bu sektöre ne katabilirizle alakalı gerekeni yapacağımızın kimsenin şüphesi olmasın. İnşallah bütün müşterilerimize, misafirlerimize de beraber olmak istiyoruz.
İnşallah burada e, diğer fuarımızın müjdesini vermiş bulunuyoruz. Nasip olursa da Allah emaneti almadığı müddetçe biz bu yolda inşallah elimizden gelen bütün çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hizmetlerini sizlere ulaştırmanın heyecanını yaşayan bütün firmalarımıza ve organizasyonumuza katılım sağlayan tüm misafirlerimize göstermiş oldukları yoğun ilgiden dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye'de bir ilki başlatmış ve başarmış olmanın heyecan ve gururu içerisinde aynı aşk ve azimle daha çok çalışarak bir sonraki hac malzemeleri organizasyonumuzu da çok yakında gerçekleştireceğiz. Bizi takipte kalın. Elif Hac Organizasyon.